Şimdi herkes ne giyeceğini de çek dediği için ne giyeceğimi bulurken de çekeceğim. E, hava on yedi dereceymiş ama şimdi bilmiyorum on yedi derecede ne giymem gerekiyor? Hani kazak mı giyeyim, ceket mi giyeyim, etek mi giyeyim, pantolon mu giyeyim bilmiyorum ama giymek istediğim böyle kot bir eteğim var. Bunun beli bir tık bana büyük ama bir kemerin halledemeyeceği bir şey değil tabii ki. Bilmiyorum. Böyle beyaz bir eteğim de var. Bunun da beli büyük geliyor ama bu tip beyaz etekler çok mu geçen senede kaldı acaba? Bilmiyorum. Şimdi bu kot eteği beğenmedim. Çok böyle geldi. O yüzden böyle bir gömleğim var. Acaba bunu mu giymeyi denesem? Bu bir tık daha kalın. Bu beni sıcak tutar diye düşünüyorum. Altına böyle bir etek giyip olabilir. Şimdi bu ikisinde emin miyim bilmiyorum ama yani çok da önemli bir yere gitmediğim için şey değil, o sorun değil. E, şimdi altıma donmayayım diye böyle bir kilotlu çorap giyeceğim ama bu dünyanın en havalı kilotlu çorabı çünkü dışarıdan bakın siyah ince çorap gibi gözüküyor değil mi? Hayır. İçinde polar var. Çok havalı. Bunu giyeceğim şimdi. Altıma çorabı giydim. Çok havalı duruyor. Siyah çorap gibi. Bence çok güzel. Ve bu kombine çok uyabileceğini düşündüğüm böyle kahverengi bir çantam var. Bu da böyle çizgili bir yapıya sahip. Bu da öyle. O yüzden bu ikisi güzel gidecek. Bir de kahverengi bir böyle kabanımsı, trench coat'umsu bir şeyim var. Bunu giyeceğim. Son olarak şuradaki beyazı tamamlamak için beyaz Converse giyeceğim. Ve son olarak kombinim böyle. Şuradaki dağınıklığı görmezden geliyoruz. Ama bence gayet tatlı bir kombin. Bye bye.